Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni sezonun dereceli maçlarına başlıyoruz. Efsaneler yolunda 5. ligdeyim. Birlikte 6. lige çıkmaya çalışacağız. Bugün oynayacağımız deste de Evrimli Fıçı'nın en güçlü olduğu deste diyebilirim. Bunun dışında zaten Muhafızlar destesinde oynanıyor. Evrimli Fıçı da pek metaya giremedi. Ama bu deste de gerçekten sağlam. İlk rakibi de bulduk. DS'nin çalışmasının en büyük sebebi de çok fazla tank kartı var. İşte Şövalye, Serseriler, Prens derken 3 tane iyi kartımız var tank olarak. Evrimli fıçıyı döndürdüğümüz zaman tek bir yerden tank kartınız gidiyorsa diğer tarafı rakip umursamıyor bile. Ama bu DS'de çok fazla şansınız oluyor. Şöyle fıçıyı da atacağım. Küçük büyüsünü öğrenelim. Okları da varmış. Aklımızda tutalım. Hatta şöyle diğer taraftan da bir baskı yapalım. Tomruğu da hazırda tutuyorum ne olur ne olmaz. Hemen attım. Rakibin DS'sini bilmiyorum tabii ama bu pozisyonda aslında her zaman tomruk tutmak da mantıklı. İyi de vurduk prensesle. Arkadan şövalyeyi atalım. Evrimleri döndürdüğümüz zaman çok tehlikeli olacak deste. Hatta serserileri de bölelim. İki taraftan çıkıyoruz. Şu an üstüne bir de fıçıyı döndürseydik evrimlisini hemen atardık. İki tarafı savunamaz. O yüzden illa bir yerden hasar yerdi. Korumaları da attım. Sola daha fazla iksir harcadı. Evrimi şövalye yetiştiremezdim. Dark Goblin'i vuruyor. Tekrar bir prensesle vuralım. Çok sağlam vurduk. Bir de 4 iksir daha kullandı.
Stay sharp.
Tekrardan ayaklanmıyor zaten bu pozisyonda. Şöyle ortadan atalım. Fıçıyı da yolladım. İki taraftan fıçı da gidiyor. Rakibin kafası karışır şimdi. İyi ki de soldan atmışım asıl fıçıyı. Solun canı daha yüksek olduğu için oraya atmam diye düşündü. O yüzden boşa gitmiş oldu okları. Evrimli şövalye de kulede. İyi vurduk iki tarafa da. Normalde iki tarafa da eşit hasar vermeyi sevmem de bu deste özel bir deste. Sonuçta iki yerden atak çıktığımızda evrimli fıçı daha çok çalışıyor. Rakip bir kulemin canı yüksek diye o tarafı salamayacak. Baskıya devam edelim. Fıçıyı da uzağa attım şöyle. Zaten <laughs> öndeyiz. Bakalım hata yapacak mı? Dark Goblin'i kulede. Onlar da vursun.
Yay.
Agresif oynamaya devam edelim. Soldan da korumalar gidiyor. Asıl fıçıyı yine sola attım. Sağdan da savunması lazım. Okları doğru yere attı da kukla goblinler kuleye aldı. Artık ona da öyle mi deniyor bilmiyorum ama. Gerçek olmayan goblin'i aldık sağ tarafı. İkinci rakibi de bulduk. Bait deste oynamayı sevenler varsa da bu desteği kesin tavsiye ederim. Hem güçlü deste hem de oynaması keyifli gerçekten. Fıçıyla başlayalım.
Stay sharp.
Prenses atalım. Çeteyi de eskisi gibi hançer düşesine bırakmak olmuyor. Eskiden mızraklı goblin'i bir vuruşta kesiyordu. Şimdi iki vuruşta. O yüzden tehlikeli bırakmamak lazım. Bombacı ortadan kalksın. Serserileri attım. Yarasayı görmesem prenses savunurdum. Onlar yeter mi bakalım. Hemen bir prens okları çıktı. Biz de iyi iksir harcadık. Fıçıyı atmayalım. Duruma göre bir bakalım da ne atacak. Yine biz evrimli fıçıyı döndürelim.
Don't call me princess.
Tomruk bir sonraki kart. Prenses attım onun için. Okları da çıkardı da ani bir atağa kalkamıyorum. Diğer taraftan sonuçta tank kartımı falan döndüremeyeceğiz. Şövalye olsaydı önden çıkardım da şimdi arkadan çıkmamız lazım. Sağdan da bir prens atıp evrimli fıçı atabiliriz.
Stay sharp.
Yarasa için prenses atmak zorundayız. Temiz savunduk. Gerçek goblinler soldan indiriyor, güzel. Bir de Dark Goblin'i attım. Güzel zamanda attık Tomruğu.
Just sharpening my knife.
Tekrar bir prenses. Goblinleri de kessin de. Yine vur kuleye.
Tomruğu kullanmaya gerek yok bu sefer. Okları da çıkardı. Şu çete sıkıntı aslında. Çeteyi döndürmüştür yine. Kullandı bile. Fıçı vur biraz. Büyük büyümüz de yok ki. Fırsatçılık yapalım. Köprüde bastım prensesi. Güzel korudu kuleyi. Evrimli fıçıyı yine döndürdük.
Just sharpening my knife.
Tek fıçıyla alamayız. Sağlam atağa kalkmamız lazım yine. Evrimli bombacısı da gitti. Sağ tarafa da iksir harcadı. Yine köprüde bir prenses atalım. Kuleye vursana, nereye vuruyorsun? <laughs> 116 can kalmış. Tomrukla da alamıyoruz. Sağdan baskı yapalım. Cehennem ejderhası yetmez şövalye için. Yine fıçıyı da sağa atıyorum. Deste fena darlıyor rakipleri. Bizim için keyifli maç tabii. Üçüncü maça da geçelim. Yeni rakibi de bulduk. Topçu birliği kullanıyor. Bizim işimize gelir. Her attığımız karta cevap vermesi lazım. Böyle köprüden koruma falan attığımızda cevap vermezse neredeyse kuleyi alırız. Nerf'ten sonra da pek bir olayı kalmadı. Verdiği hasar azaltıldı. Zaten diğer kule birliklerinden canı daha da az. Tabi hançer düşesi kullanmak istemeyenler varsa da Prenses Kulesi daha mantıklı. Topçu birliği zayıf kalıyor hepsine göre. Goblinler vurun biraz. Maçın başında 1000 fark öne geçtik.
Yay. Bullseye. What up? Future King over here.
Küçük Prens'in özelliği de bitmiş. Okçuya bile tek atmadı. Fıçıyı geriye doğru attım biraz. Hemen Tomruk. Prenses ölme. Tamam, maçı bitirdik. İyi oyundu diyelim. Salacak mı? Çok darladık rakibi. Çok rahat oldu. Dediğim gibi topçu birliğiyle cevap vermesi de zordu. Hem de hata yapınca hiç şansı kalmadı. Hemen 3 taç atalım.
Diğer kule birliklerini kullanıyor olsa hemen pes etmezdi herhalde. Erkenden yakalamış olduk topçu birliği kullanıyor diye. Videoda kısa olmasın. Üçüncü maçımız çok kısa sürdü. O yüzden fazladan bir maça daha girelim. Deste de sarıyor. Son rakibi de bulduk. Bol şans diyelim. %100 kaybedeceksin diyor bu maçı. Klanı öyle. Hadi bakalım. Bir de prenses. Mega şövalyesi var. Önemli değil bizim için. Destede kesecek çok kartımız var. 3 iksire şövalye attım. Prens atmak istemedim. Şövalye de yeter. Gerçi diğer kuleye görmüyor tabii. Çok sağdan geliyordu. Atamadım tam ortaya. Ona bir tomruk atsak kuleye vurmaz bile. İyi havada kesti bari. Oduncuyu da köprüde görünce aklıma direkt balon görseli geliyor. Yavru ejderha bizim için daha iyi oldu. Çekelim diğer tarafa doğru. Teşekkür ediyor bir de. Okçuları da gereksiz attı enayi. Neye teşekkür etti ki? Prens vur oradan sen. Oraya bir şey atsa keşke. 1500'e kadar indirdik. Tabii sola bir şey atsa bu sefer sağ tarafa alırdık. Kulesinin cephanesi yokken fıçıyı salladım. Haydut için şövalye atalım. Tersten gitsin o da. Elektro büyücü de vursun istemiyorum. Tomruk atalım, kule halleder gerisini. Hangi kafayı yaşıyor acaba? Enayi ya. Oduncuyu nereden atıyor bak bak. <laughs> Öncesinde atsana şövalyeyi kes. Ağlama işareti atalım. Kaybediyorken emoji atanları pek anlamıyorum tabii. Kendi istedi bunu, yapacak bir şey yok. Bu tarz oyunculara karşı emoji atmayı seviyorum. Huyumdur. Evrimli fıçı boşa gitmesin. Diğer tarafta tank yok. Bekleyelim biraz daha. Şimdi yapabiliriz o hata. Sağ tarafı da hiç savunmadı. Mega'yı attı aslında. Mantıklı olanı yaptı. Hayret, rakip iyi bir atağa kalktı sonunda. Solu vereceğiz zaten. 3 taca gelmesin. Bazen kulenin gittiğine inanmak lazım yani. Oradan toparlanmaz. O yüzden. Önüne Dark Goblin'i falan atsam bu sefer 3 taç yeriz. Şöyle bir şövalye yavru ejderha vurmasın. Bu rakipten de öyle bir hata beklemiyordum açıkçası. İyi oynadı o atakta. Bak yine okçulara gereksiz atıyor ama. Ayarı yok bunun ya. Neyse prenses de alalım orayı. Fıçıyı da attım. Bir tomruk. İki tomruğu alırız zaten. Hemen desteği döndürelim.
Bu deste de hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtebilirsiniz. Devamı da gelir. Ben oynarım bununla. Biraz dalga geçelim rakiple. 4'te 4 yapmış olduk. Lig aşamalarını geçmemiz lazım. Tabi uzun da sürüyor. Nihai şampiyon olduktan sonra dereceli maçlar tabi daha çok sarıyor. Şu joker kartları da alalım. Yine birikmiş bir tane daha kart maxlayabiliriz. Meta daha oluşmadığı için hemen kullanmam onu. Meta oluştuktan sonra yapıyorum. Eşleşmeler de bu şekildeydi. Videonun da sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.